İyi geceler değerli spor severler. UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turu ilk maçında Fenerbahçe sahasında Portekiz temsilcisi Benfica ile golsüz berabere kaldı. Her şeyden evvel elbette yenemiyorsan yenilmeyeceksin. Bu önemli. Ancak beklendiği gibi iyi bir müsabaka olmadı. Gerçekten zevksiz, tatsız bir müsabaka izledik. Benim nacizane görüşüm bu. Sizden ne derseniz bilemem. Ancak şunu söylemem gerekiyor ki Fenerbahçe böyle bir Benfica'yı bir daha karşısında bulur mu onu bilemem. Çünkü Benfica eski Benfica değil. Gördük bunu. Ama rövanş maçında ne olur hep birlikte göreceğiz. Değerli spor severler, Benfica yaklaşık 65. dakikada kırmızı kartla bir oyuncusu dışarıda kaldı ve ya Fenerbahçe bu fırsatı değerlendiremedi. Yani Benfica yarım saat 25 dakika artı 5 dakika uzatma yaklaşık yarım saat 10 kişi top oynadı ve Bay Mourinho buna göre bir strateji maalesef geliştiremedi. Tam tersi Benfica hocası hep ayaktaydı genel itibariyle. Jose Mourinho nedense bu maçta hep kulübedeydi, gördük. Neden böyle oldu onu da bilmiyorum. Başka maçlarda hep böyle ayakta işte şöyle böyle yapıyorlar bilmem ne der idare etmeye çalışacak takımını ama bu maçta maalesef kulübeden izlemeyi tercih etti. Onu da bilemiyoruz nedenini ama Fenerbahçe beklenenden uzaktı. Benfica da aynı şekildeydi. Umarım Fenerbahçe rövanşta iyi bir sonuç alır ve turu geçer. Temennimiz bundan yana. Fenerbahçe'yi rövanş maçında başarılar diliyoruz. Değerli spor severler, lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun, bizi izlemeye devam edin. İyi geceler.